İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kolay anlatımlı Java derslerinin on beşincisine geldik arkadaşlar. Ee, Java derslerini e, bir örneklerle anlatıyorum. Bir de e, metin kısmını, teori kısmını anlatıyorum arkadaşlar. Bu kez e, yine teori kısmıyla e, karşınızdayım. E, şimdiye kadar yetmiş altı e, kod parçacığına kod snippet e, açıklamasını yaptım. yetmiş yedi numaralı e, kodla e, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Paylaşımda ekranda e, kullandığımız e, web siteleri bunlar. E, Kedim, e, Can Can e, görüyorsunuz. Hemen dersimize başlayalım derim. yetmiş yedi numaralı e, dosyaya geldiğimizde arkadaşlar burada e, bakıyorum. E, yetmiş yedi numaralı dosyada bir e, gerçek dünyadan bir örnek vermek istedim arkadaşlar. Bu e, hesaptan e, para çekilmesi, para yatırılması ile ve e, bakiyenin sorgulanması ile ilgili bir örnektir. E, şöyle ki burada e, account diyerekten, yani banka hesabı e, diyerekten bir e, class tanımlaması yaptım. Bu e, class tanımlamasının e, etki alanı şuradan şuraya kadar diyorum. Nereye kadar geliyor? Evet, e, epey e, metot tanımlamışım içerisinde. E, teker teker ilerleyelim. Account number diyorum. E, hesap numarası. Bu bir integer, tam sayı olacaktır arkadaşlar. Burada e, isim belirliyorum. E, Moody'nin e, yatırım e, hesabı açan kişinin e, ismi. E, bu string e, değer, string e, alfanümerik e, tiptedir. Ve de float diyerekten e, e, ondalıklı olabilecek, decimal olabilecek e, bir amount, banka hesap numarası, hesap e, miktarı e, değişkenini tanımlamış oluyorum. Burada e, adım adım ilerlersek şimdi e, nesneyi e, bizim e, e, başlangıç e, durumuna getirecek bir metodu tanımlamamız lazım arkadaşlar. Burada da e, insert diye, yani araya gir veyahut da değer belirle diyerekten bir e, metot tanımlıyorum. Bu metodu bakıyorum, e, integer a e, parametresi var, string n parametresi var ve amount float parametresi var. Bu e, nereye karşılık geliyor arkadaşlar? Integer a hesap numarasına karşılık geliyor. String n e, ismine karşılık geliyor. Söz konusu bankada hesabı olan kişinin ismine. Amount da miktara karşılık geliyor. Yani banka hesabındaki e, ne kadar parasının olduğu. E, ve de account e, no dediğim bu değişkenimi e, member değişkeni diyebiliriz buna. E, A değerini buna atıyorum. E, isme n değerini atıyorum ve de miktara da A M T e, miktarını atıyorum. Burada ilk başlangıç değerini e, veyahut da e, ilk sıfırlamayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yani değerlerin e, atanması bu şekilde oluyor. Peki e, paraya, e, hesaba para yatırma, float, e, deposit dediğimiz bir metot var. Bu metodu da nasıl tanımlayabiliriz? E, tek para, e, tek argümanı var. O da e, Decimal ondalıklı miktarda olacak şekilde amount'tır. Bu da e, her seferine yeni e, eklenen amount'u söz konusu amount miktarı üzerine biriktiriyoruz arkadaşlar. Normalde yani hesabın üzerine paranın konması şeklinde. Ve de burada bir metot çağırıyorum ben. E, deposit metodu çağrıldığında e, amount dediğimde şu kadar para yatırıldı ya da şu kadar para birikmiş diyerekten bir e, izahat yazacaktır arkadaşlar. E, A M T dediği burada birikmiş olan para, hesaba yatırılmış olan paradır. Peki e, bu hesaptan para da çekiyor olabilir e, bu kullanan. Burada da withdraw diyerekten bir metot tanımlıyorum. O, para çekme anlamındadır withdraw. O da bir değişken e, argüman kabul ediyor. O da amount'u kabul ediyor. Yani o şu kadar amount para çekmek konusunda. Burada eğer e, amount e, A M T'den küçük ise e, yani e, hesabında e, para e, çekmek istediği para hesabındaki e, paradan daha düşük ise insufficient balance diyerekten, yetersiz bakiye diyerekten bir mesaj verecektir arkadaşlar. Yani buradaki e, söz konusu e, amount e, talep edilen amount'tır arkadaşlar. A M T ise birikmiş olan e, miktardır. E, aksi durumda e, bu para çekildiği için amount'tan A M T kadar miktar çıkartılacaktır. Neticede şurada sonuçtaki e, A M T e, şu e, çekilen miktar olup kalan miktar ise amount'u e, hala amount'u temsil etmek üzere olacaktır arkadaşlar. Burada e, check balance diyerekten bir metot daha tarifledim. Burada e, o andaki e, e, bilançonun, daha doğrusu hesap bakiyesinin e, bir sorgulanmasıdır. Dediğim gibi amount üzerinden A M T kadar para çekildikten sonra ben e, kalan paranın ne olduğunu e, ekrana yazdırılmasını isteyebilirim. Balance is dedikten sonra işte kalan para bakiye şu kadar diyerekten amount'u yazdırıyorum. Ve de burada e, hepsini birden e, derli toplu yazdırmak istediğimde bunu da void e, display metodunu kullanıyorum. Burada da e, account e, hesap numarası ve e, hesap e, numarası değişkeninin alacağı değer ve de isim diyorum e, ve de miktar diyorum. Bu şekilde bir başlık yaptıktan sonra bunların e, bunların yazdırılmasını sağlıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bu başlık değil, pardon. Çünkü değişkenlerin otomatikman değerlerini gelip bu tarafa yerleştirecektir. Peki e, bu e, bir test sınıfının, burada yaptığım bu sınıfın e, e, uygulanması ne şekilde olacaktır? Yani para yatırma ve e, çekme durumunda. Burada da e, e, asıl class'ımı, yani dosyanın adıyla e, özdeş olan Java yetmiş yediyi başlatıyorum. Ve de bu Java yetmiş yedi içerisinde ana metodumu çağırıyorum. Ana metodumun e, kapsamı dahilinde şuradan şöyle gösterebilirim. Şuradan kapsamı dahilinde, yani şuradan şuraya kadar olan e, işlevler içerisinde ben ne yapıyorum? Bu account e, denilen e, yukarıdaki, evet, e, Bunun e, e, bir nesnesini oluşturuyorum arkadaşlar. Dolayısıyla e, burada e, buna da e, A bir diyorum ve de A bire bir değer katıyorum. İşte bu e, hesap numarasıdır bu arkadaşın. E, Ali Velioğlu da onun ismidir ve de e, bin lira gibi bir rakamı e, yatırmıştır. E, yatırdıktan sonra gösterme, e, ekrana getirmesini istiyorum. Daha sonra bir bakiye kontrolü yapılmasını istiyorum. Daha sonra e, kırk bin lira yatırmasını istiyorum bu e, kişinin. Yatırdıktan sonra hesapta görmesini istiyorum. E, check balance diyerekten bu e, bir, e, bakiye e, kontrol metodunu bir kez daha çağırıyorum. Para çekmek istiyorum arkadaşlar. Burada mesela on beş bin lira çekmek istiyorum. on beş bin withdraw dediğimde, yani withdraw'un e, argümanı on beş bindir arkadaşlar. on beş binle. E, sonunda da yine e, bilanço e, kontrolüyle, yani bakiye kontrolünü yaptırıyorum arkadaşlar. Burada e, bakıyorum account e, yukarıda e, bir hata mesajı verebilir mi? Evet. Büyük harfle e, tanımlamış oldum bu account'a. E, class'ım hangi harfle e, tanımlanmışsa, ne şekilde tanımlanmışsa burada da çağrılması, onun bir nesnesini oluşturması aynı formatta olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla e, account dedikten sonra çift parantezde e, new metodunu kullanaraktan A bir diye bir nesneye tanımlamasını yapıyorum. A bir e, nesnesi şu anda benim şuradaki şablon dahilindeki bütün yaptığım e, değişken ve metotları erişebilmemi sağlıyor arkadaşlar. Insert diyorum. Ona bir veri aktar diyorum. İşte başlangıç verileri, hesap numarası, kişinin ismi ve yatırdığı para ve de ondan sonraki işlemler bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bunu çalıştırdığımda şöyle e, e, banka müşterisinin adı e, Ali Velioğlu, müşteri numarası şu, hesap numarası şu daha doğrusu. Bu da yatırdığı para, e, pa, yatırdığı paranın e, bakiyesi şu, e, kırk bin lira yatırıldı diyorum. Ondan sonra bir bakiye kontrolü yapıyorum. kırk bir ediyor çünkü bin lira hesabında vardı. on beş bin lira çekiyorum bundan, bakiye kontrolü yapıyorum. yirmi altı bin liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde birden bundan sonraki e, örneği de göstermek isterim. yetmiş sekiz. Burada da e, varsayılan e, constructor denilen default constructor'a bir örnektir arkadaşlar. Burada da yaptığım şudur. Başlangıçta e, bir e, bir e, class tanımlıyorum arkadaşlar. Burada e, JavaScript yetmiş sekiz class'ıdır. Nereden nereye kadar etki ediyor e, bunun etki alanı? Ta dosyanın sonuna kadar arkadaşlar. Burada e, bu e, class tanımlaması içerisinde benim bir metodum var arkadaşlar. O da e, Bu metot aslında e, dosyamın adını teşkil ediyor arkadaşlar. Dosyamın adını teşkil ediyor. Ve de burada e, System out println metoduyla e, bisiklet e, denilen nesne oluşturuldu diyorum arkadaşlar. Burada bisiklet denilen nesne oluşturuldu. Constructor e, oluşturuldu anlamında. Daha sonra e, burada ana metot içerisinde e, ben e, bu JavaScript yetmiş sekizi çağırıyorum arkadaşlar. O da ne şekilde oluyor? New e, anahtar sözcüğünü kullanıyorum. Onu B diye bir e, e, nesneye atıyorum ve de aynı dosya adını, class adını bir kez daha tekrarlıyorum. JavaScript yetmiş sekiz diyerekten. Bunu e, çalıştırdığımızda e, somut bir şey göstermeyecektir arkadaşlar. Sadece burada bisikletin e, yaratıldığı, oluşturulduğuna dair şu mesaj ekrana getirecektir arkadaşlar. Başka bir hesaplama yapmıyor. Yani burada kullanmış e, olduğumuz e, e, kavram e, default constructor diye geçiyor arkadaşlar. Yani varsayılan constructor. Burada e, yapılan iş e, şu e, metodun çağrılmasıdır. Yani Java e, Start içerisinde bu constructor e, bu e, hem bu e, class'ı çağırıyor arkadaşlar, hem de o class'ı çağırırken onun e, içerisinde argüman olaraktan şunu kullanıyor. Yani burada da yaptığım Java Start sıfır yetmiş sekiz benim dosyamdır. Asıl class'ımdır arkadaşlar. Yani şurada sıfır yetmiş sekiz e, tanımlamış olduğum class'tır. Bunu da e, B'ye atıyorum ve de e, B, B'de e, bunun e, bunun e, default constructor olaraktan çalıştırılmasını sağlıyor arkadaşlar. Böylece e, ancak çok az e, bir yer görebildik arkadaşlar. E, evet. yetmiş yedi, yetmiş yedi ve yetmiş sekiz numaralı dosyaları e, görebildik. E, bir önceki e, hesaplama e, banka hesabı örneği biraz fazla zaman aldı arkadaşlar. E, e, aynı zamanda ondan sonra da bir default constructor'a örnek vermiş olduk. E, beni izlediğiniz için e, teşekkürler arkadaşlar. Ama sağlığınıza dikkat edin. İyi akşamlar, hoşça kalın. Derslerimiz devam edecektir arkadaşlar Java, Java e, programlamada.